Hocam, lazer ameliyatlarından sonra hasta ne zaman net görmeye başlar?
Evet, ilk gün e, hastamızda gözlerinde ameliyattan sonra gözlerinde tabii ki sulanma olacaktır. E, ilk gün net görmeyi hiçbir ameliyatta zaten beklemiyoruz. E, bu katarakt ameliyatı olabilir ya da lazer olabilir. İlk gün olmaz çünkü istirahat günleridir. Peki e, lazer ameliyatlarından sonra ne zaman netleşir? Ertesi gün biz hastada genellikle görmeyi çok kontrol etmeyiz. Yani iki gözü aynı anda görmeyi kontrol ederiz. Tek tek yapmayız çünkü daha iyileşme dönemindedir. Her hafta hastanın e, görmesi daha da netleşecektir. Çünkü mantık olarak kornea yüzeyine uyguladığımız bir cerrahi olduğu için o yüzeyin ödeminin ve toparlanmasının, iyileşmesinin bir süreci vardır. Bu da yaklaşık bir ayı bulabilir. E, bir ay sonrasında hasta çok net görecektir. Ha, bir de şöyle bir durum var. Acaba çok mu bulanık görüyoruz biz ameliyattan sonra? Hayır. Ertesi günden itibaren araba kullanacak kadar aslında bir netlik kazanacaktır hasta ya da bilgisayarında işini yapacak kadar. Ama çok net bir görüş, gerçek net görüşüne ancak bir ayın sonunda ulaşabilir.